Burcu Koçak'ın e, dört buçuk aylık evladı için mücadelesini hep beraber gördük ve izledik. E, bugün sanırım e, mutlu bir gün Bayrampaşa Polis Merkezi'nin önünde ekip arkadaşlarımız var. Caner.
Esra Hanım, Bayrampaşa Polis Merkezi'nin önündeki heyecanlı bekleyişimiz devam ediyor.
Polis.
Burcu Hanım ve avukatımız Ahmet Kuran şu an içerideler. Her an, evet. <laughs> Her an her an dışarıya çıkabilirler Esra Hanım. Burcu Hanım.
Bak.
<laughs> Esra Hanım.
Bugün en azından bizim için mutlu gün yani.
Esra Hanım. Hep güldürüyorsunuz bazen.
Her şey olabilir Caner yayında.
Aynen mutlu gün. Aynen Esra Hanım, gülelim bugün, mutlu bir gün. Evet şu an evet Esra Hanım, Ahmet Kuran ve Burcu dışarı çıkıyorlar ve beş aylık bebeği kucağında Burcu. Burcu nasılsın?
İyiyim ya, çok mutluyum.
İki aydan sonra kızına kavuştun.
Aynen çok mutluyum. Allah razı olsun Esra abla, size çok teşekkür ederim. Beni çocuğuma kavuşturdunuz Ahmet abiye. Hepinize çok teşekkür ederim.
Gözün aydın. Gözün aydın Burcucuğum. Ah benim için o evladını bir güzel kokla. Bak surata bak.
Çok teşekkür ederim Esra abla size. Çok teşekkür ederim.
Bak aç aç mikrofonu yiyecek.
Beni çocuğuma kavuşturdunuz. Avukatlarımıza, herkese ve...
Çok tatlıymış ya.
Şimdi siz bu küçücük canı, küçücük evladı nasıl annesinden ayırırsınız? Burcu, senden tek bir şey rica ediyorum. Sana bunu yaşatan eşin Sinan Koçak, kayınvaliden ve kayınpederinin sana yaşattığını onlara yaşatma.
Efendim Esra abla? Evet.
Sakın sana yaşatılanları onlara yaşatma.
Esra abla, onlar benim çok canımı yaktılar.
Sen onları adaletinle, vicdanınla aslında gereken dersi vermeni istiyorum.
Ya a...
O baba da çocuğunu görecek. Onun görmesi gereken gün, günlerde aç kapını, ver babaya çocuğu, tamam mı? Sana bu vicdansızlığı yapanlara aynı vicdansızlıkla sakın cevap verme.
Tamam Esra abla.
Çok güzelmiş. Allah bağışlasın. Nazar duası okuyun.
Ben zaten Esra abla onları Rabbime havale ettim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bak nasıl pırıl pırıl bakıyor bak.
Esra abla size çok teşekkür ederim. Gerçekten ya.
Biz şu cümleleri duyduk biliyorsunuz canlı yayında. Dört buçuk aylık bebek zaten annesini istemiyor. Annesinin kucağına geldiğinde psikolojisi bozuluyor. İşte annesinin kucağında durmak istemiyor. Çocuk annesini reddediyor. Hani bir tık ötesi şu olacaktı. Verelim mikrofonu konuşsun çocuk. Annemi istemiyorum desine gelecekti. Bak bir çocuk hangi güvenlik kollarda olduğunu, kimin yanında olduğunu, kimin sıcaklığında olduğunu gayet iyi bilir. Avukatımız Ahmet Kuran, e, anne Burcu Koçak'ın yanında. Hemen ona da söz vermek istiyorum.
Ahmet iki kız babası olarak deneyimli, sürekli sarmalıyor bebeği.
Kız
Ahmet Bey.
Evet, aynen, aynen öyle. <laughs> Te- Tecrübeli bir baba olaraktan. Ee, şimdi tabii ki çok mutlu bir tablo. Yine şu anda mutlu bir son diyelim şimdilik e, için. Şöyle ki şimdi e, Burcu Hanım iki aydır, on beş Şubat'tan beri bugün itibariyle iki aydır bebeğine hasretti. Yalnız bugünkü kavuşmada biraz evvel e, kavuştular. Bebeği çocuğun dedesi ve babaannesi getirdi, teslim ettiler. Çocuk annesini gördüğünde ve kucağına aldığında annesi öyle bir tebessümle, öyle bir e, tarifi imkansız bir gülüş ve bakışlarla annesine öyle bir sarıldı ki e, gerçekten e, çok e, yani tarif edilmesi imkansız bir durumdu e, o görüntü. Bu da şunu gösteriyor ki yani bu yaşlardaki çocuklar, bebekler ne kadar süre anneden gene uzak kalırsa kalsın mutlaka o annenin kokusunu, annenin e, sıcaklığını kesinlikle hissediyorlar ve bunu ne kadar zaman geçerse geçsin bunu tekrar gördüklerinde aynı duyguları, aynı şeyleri yaşıyorlar.
bize şu cümleyi kurmasınlar yani çocuk mesela biraz önce Müzeyyen eşine dedi. Büyük çocuğum dedi annesini istemiyor. Hiçbir çocuk anne ya da babamı istemiyorum demez. Diyemez. Yani dünyanın en kötü annesi de olsa, dünyanın en kötü babası da olsa bir çocuk için varsa yoksa ya annedir ya babadır. Bunun aksi mümkün değildir. Fakat bunu yani o karşı taraf ya da baba ya da anne o kadar haince kuruyor ki benim çok ağrıma gidiyor. Ne istiyorsunuz bu çocuktan ya? Yuvanıza sahip çıkamıyorsunuz, aile olmayı başaramıyorsunuz. Ya Allah size e, bir evlat vermiş. Bari onun için anne ya da baba olun. Sizden başka hiçbir şey istenmiyor. Şu çocuğa, şu bebeğe karşı her ikinizin de sorumluluğu var. Tüm annelere ve babalara sesleniyorum buradan. Bir durun ya, bir susun. Burcucuğum gözün aydın. Tabii Burcu Koçak konusunda e, biz ilk defa da şunu deneyimledik. Burcu Koçak ve Sinan Koçak'ın evlilik birliği devam ediyor. Taraflar arasında herhangi bir boşanma davası açan yoktu. İlk defa e, aile mahkemesinden e, bir tedbir kararı aldık sevgili seyirciler. Burcu gidip başvurdu. Dört buçuk aydır bebeğini göremediğini e, dile getirdi ve e, geçici velayet hakkının ki boşanma davası açılmamıştı, kendisine verilmesini istedi. Mahkeme e, biliyorsunuz ki bir bebek anne sevgi ve bakımla muhtaç olduğu için e, E, geçici velayet hakkını anneye verdi. Tabii ki babanın da e, bu bebeği görüş, şahsi görüş günü var. Ama e, asıl olması gereken, onlar evleri de ayırsalar, baba o görüş günlerinin dışında yine evladını e, görmeli, onu sevmeli, onu koklamalı ve onunla da vakit geçirmeli. İnşallah karşılıklı bu ilişkiyi sağlayabilirsiniz Burcu. Ya.
Teşekkür ederim Esra abla. Allah razı olsun. Sizin sayenizde çocuğuma kavuştum. Ahmet abinin sayesinde Allah razı olsun. Hülya Hanım'a hepinize çok teşekkür ederim. Ekibinize.
Sen hemen ona git.
Ya o kadar mutluyum ki inanın ya mutluluktan konuşamıyorum bile.
Siz güzel bir sarılın. Bu geceyi çok merak ediyorum nasıl uyuyacaklar. Bir de hemen onu emzir bak, aç aç yavrum benim ya. Maşallah.
Şunu hiç kimse unutmasın. İyi ki bu ülkede aile mahkemeleri gibi
Evet evet
Evet.
ihtisas mahkemeleri kuruldu.
zaten ay Allah razı olsun.
Anne ve babalar çocuklar konusunda evlilik devam ederken bizim kanunumuza göre herkes müşterek. Annenin babanın söz hakkı var ama anne baba arasında itilaf söz konusu olduğunda aile mahkemeleri devreye giriyor. Ve hiçbir çocuk sahipsiz değil bu ülkede. Devlet aile mahkemeleri vasıtasıyla o çocukları koruyor. O yüzden lütfen ebeveyn olarak kişisel hırslarınızı, egonuzu çocuklarınızın dışında tutun. Yoksa zaten kanun belli, e, aile mahkemelerinin içtihatları belli. Küçük çocuklar anne bakım ve e, ilgisine muhtaç olan çocuklar da tedbir kararıyla çocuklar hep anneye veriliyor.
Ben Burcu'yu, bebeği ve avukatımızı uğurluyorum. Sevgiler gönderiyorum size. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle büyüsün inşallah anne sıcaklığında. Bizim için bir mutlu son daha. Sevgiler gönderiyorum.